Merhaba, ben Nesrin İçli. Business Channel Türk TV ekranlarına hoş geldiniz. Bugün iki konuğumuz var. Mehtapsezgin, Meltemucar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Merhabalar, Meltemucar ben. Astroloji ve tarot eğitmeniyim ve danışmanlık hizmetlerini sürdürüyorum. 2017 yılında karma ve astroloji eğitimlerime Oğuzhan Ceyhan Astroloji Akademisi'nde başladım.
Çok güzel.
Bunun devamında aynı akademide taroloji ve enerji sistemi Kukai çalışmalarıma devam ettirdim. 2020 yılında ileri seviye ve uzmanlık sınıflarımı, eğitimlerimi tamamlayarak mezun oldum. 2020 yılından itibaren de astrolojik danışmanlıklar, eğitmenlikler veriyorum. Daha sonra sevgili Mehtap'la beraber Rahu Akademi'yi kurduk.
Ne güzel.
Birlikte çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Hayırlı olsun. Çok güzel.
Mehtapsezgin ben. Ben de üniversiteden mezun olduktan sonra 11 sene kadar bir bankada yöneticiliğe kadar yükselen bir platformda çalıştım. Onun akabinde 2018 yılında tamamen hayatım değişmeye başladı, iş koşturmam değişmeye başladı. Ben de Oğuzhan Ceyhan Akademi'den dersler almaya başladım. Temel orta seviyeden uzmanlaşma eğitimlerime kadar tamamladım. Bunun haricinde yine tarot, kukai eğitimleri, numeroloji, kundalini, reiki, enerji sistemleri üzerinde de çalışmalar yapıyorum. Eğitimlerimiz ve danışmanlıklarımız 2020 yılı itibariyle akademimizde devam ediyor.
Harika. Şimdi akademinizin ismi Rahu. Bu isim nereden geliyor acaba? Biraz anlatır mısınız?
Rahu, Kuzey Ay düğümü demektir. Hint astrolojisinde nedir? Ejderhanın başıdır. Biz buradan <laughs> yola çıkarak bu ismi.
Enteresan. <laughs>
Şimdi ruhun tekamül etmesi için gitmesi gereken yoldur.
Evet. Evet.
Yani hepimizin aslında gitmesi gereken bir yol ve kuzey ay düğümü vardır. Biz bunu esas alarak ne isim koysak diye düşünmeye başladık. Daha sonra kendimiz için, danışanlarımız için, takipçilerimiz için ve yetiştireceğimiz öğrenciler için hepimizin yürümesi gereken bir yol vardı. Bunun için de ne uygun olur diye düşündük. Kuzey Ay düğümü dedik ve Hint astrolojisindeki karşılığı olan Rahu kelimesini akademimize isim olarak tanımladık.
Ne güzel. Çok enteresan.
Evet.
Peki akademimizin kuruluş amacından da biraz daha bahsedebilir misiniz?
Ondan ben bahsedeyim. Akademimiz öncelikli olarak kuruluş amacı karmayı ve karma astrolojiyi en doğru ve en etik şekilde tüm danışanlarımıza, öğrencilerimize, bizleri takip eden sosyal platformdaki kişilere bunu aktarmak aslında. Ancak bu Yola çıktığımız bu süreç içerisinde de hiçbir çıkar gözetmeksizin tüm bildiklerimizi en doğru şekilde aktarmayı amaçladık. Öğrencilerimizle de aynı şekilde eğitim verdiğimiz alanlarda da daha az öğrenci sayısıyla daha kaliteli ve elit bir hizmet ve eğitim programı oluşturduk. Çok yoğun ve kapsamlı bir eğitim programımız var. Az öğrenci ve bol harita pratikleri, daha doğrusu öğrencilerin haritalarıyla yapılan pratikler neticesinde de kaliteli bir eğitim vermeyi amaçlıyoruz. Ve Türkiye çapında da aslında ülke çapında da yaygınlaşmayı amaçlıyoruz akademi olarak.
Evet. Astroloji günümüzde daha da bir önem kazandı. Peki hayatımızın hangi alanlarında bize yol gösterir? Biraz anlatır mısınız?
Tabii ki astroloji öncelikle kendimizi tanımamızı sağlar. Kişinin kendini tanımasını sağlar. Bazı şeyleri neden yaşadığımız, hayatımızın zorlu alanları ve bize kolaylık sağlayan alanları da görmemizi sağlar ve içimizde yatan, şu ana kadar bilmediğimiz bazı yeteneklerimizin de ortaya çıkmasına sebep olur. Yani her alanında bize yol gösterir. Bunlar nedir? İşte evlilik, iş, kariyer, işte taşınma, yer değişikliği, çocuklar, yakın, uzak çevremiz, sağlığımız, finansal durumumuz. Yani bunların dışında birçok konu ve kavram. Bunun dışında geçmiş enkarnasyonumuzda, karma astroloji bunu da gerektirir. İşte soyumuzdan, ailemizden bize aktarılmış olan genetik kodlar vardır.
Evet.
Bazı olumlu ve olumsuz yanlar vardır. Bunları da ortaya çıkartıp bunların da neden ve sonuç ilişkileriyle çözümlenmesini sağlar. Karma astrolojisi bu yönde önemlidir. Hayat yolumuzda ilerlerken aslında gitmemiz gereken yolda karşılaşacağımız ve ilerlememiz gereken konu ve kavramları bize gösterir. Bunları da çözümlemesini sağlar. Bu yüzden bilinçaltımıza yazılmış kodlar vardır. Bunlardan kurtulmamız için bazı inançlarımız, sorunlu alanlarımız vardır. Bunlardan kurtulmamızı sağlar. Her konuda faydalıdır. Ama en önemlisi de bunu öğrenip bize rehber olmasını sağlamak ve bunu kendimize hayatımızda uygulayarak da ilerleyebilmektir. Bunların sadece farkına varmak değil, bunları da hayatımıza uygulayarak ilerlemeyi sağlamak amacıyla astroloji her alanda önemlidir.
Çok önemli. Çünkü bazı evet, kabul edilmiş yenilgi var ya, ben bunu aşamam.
Kesinlikle, kesinlikle doğru değil.
Yani maalesef oluyor. Yani öyle bir ön yargı değil mi?
Evet.
Evet, kesinlikle. Tespit etmek ama Çözümleri de hayatımıza uygulayabilmek önemlidir.
Evet, tabii. O çok önemli.
Yani karma astroloji aslında mesela danışanın haritasına da ön yargısız olarak yaklaşmaktır.
Tabii, kesinlikle.
Evet, bakacağız, tespit edeceğiz, uygulayacağız ama ön yargısız olacağız.
Tabii. Muhakkak. Çok önemli.
Neden ve sonucu da ulaşmak önemlidir.
Yani
Evet.
Bu yüzden bu rehberlikten faydalanmak gerekiyor.
karma eylemlerimiz çünkü bizim aslında.
Çok önemli. Kesinlikle. Peki bu konuyu biraz daha açabilir misiniz? Klasik astroloji ile karma astrolojinin karşılaştırılması, farkları.
Şöyle, klasik ve modern astroloji ile karma astroloji birbirinden çok bağımsız gibi görünür aslında. Ama birbiriyle çok iç içe olan sistemlerdir. Çünkü karma astrolojisi hem Batı tekniklerinin kullanılması hem de Doğu tekniklerinin birlikte harmanlanarak ortaya konmuş şeklidir. Karma astroloji daha çok Batı astrolojisiyle teknikleri tamamen aynıdır. Daha çok ruhun tekamülüyle ilgilenir, ruhumuzun gelişimiyle ilgilenir. Karma astrolojide öncelikli olarak ay ve ay tutulmaları çok önceliklidir. Ay düğümleri çok öncelikli incelenmesi ve derinlemesine incelenmesi gereken konulardır. Bir doğum haritasında kişinin anne karnında geçirdiği dönem dediğimiz prenatal dönemin, prenatal haritalar ve prenatal dönemde yaşanan tutulmaların etkileri çok derinlemesine incelenmesi gerekir.
Doğumdan önce bile başlıyor değil mi etkiler?
Evet, Kesinlikle. Doğumdan önce başlıyor.
Çok enteresan.
Yani anne rahmine düştüğü andan itibaren başlıyor.
Tabii.
Çünkü annenin genetik kodlamaları, annenin düşünceleri, annenin hissettikleri çocuğa direkt kodlama olarak aktarılıyor.
Evet. Geçiyor. Çok enteresan.
Ve haritayı aşabilmek için de öncelikli olarak prenatal dönemde kişilerin neler yaşadığı, yani annenin neler yaşadığı, hangi travmalardan geçtiği belirlenmesi gerekiyor.
Evet.
Bu haritalarla da olabilir, kişiler kendi annelerine de bunu sorabilirler ama Türk toplumu olarak bunu anneler çok çocuklarına anlatmayı tercih etmezler yaşadıkları.
Evet. Evet. İçine atıyor biraz insanlar, değil mi?
Evet, bunu da haritalarla üzerine çıkmamız gerekiyor. Bunun haricinde retro gezegenler, özellikle kişisel gezegenlerin retroları ve durağan dediğimiz S konumları da çok detaylı ve dikkatli incelenmesi gereken konulardır.
Çok önemli. Yani karmanın felsefesi hani ne ekersen onu biçersin gibi, değil mi?
Evet, gibi.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Özet. Değil mi?
Kesinlikle.
Yani iyiliğin, kötülüğün karşılığı bir şekilde.
O yüzden eylemler diyoruz zaten.
Çok önemli.
Yaptığınız eylemlerin sonuçlarıdır.
Var. Yani onu bilerek hareket edelim.
Evet.
Kesinlikle öyle.
Yani bazı insanlar böyle kestirme yoldan bir iş yapıyorlar günü kurtarmak için. Yani yanlış bir iş yapıyorlar ama o yaptıkları yanlış iş sonradan dönüp dolaşıyor, ona zarar veriyor.
Evet. Aynen.
Değil mi? Bunun bilinmesi lazım.
Kesinlikle.
Çok önemli. Peki ay düğümleri hakkında da bilgi verir misiniz? Bu nedir?
Tabii.
Biraz anlatır mısınız?
Ay düğümleri nedir anlatayım ben size. Ay düğümleri öncelikle söyleyeyim, bunlar bir gök cismi değildir. Yani gökyüzüne baktığımız zaman bunu yıldızları, güneşi, ayı görür gibi göremeyiz.
Evet.
Bunlar ayın yörüngesinin güneşin çevresindeki hareketi sonucunda oluşan sanal bir kesişme noktasıdır. Aslında gökyüzünde böyle bir kuzey ay düğümü, güney ay düğümü gibi bir görüntü söz konusu değildir.
Evet.
Bunlar sanal olaraktır ve ay düğümleri ters yönde hareket eder. Yani saatin ters yönünde düşünün.
Evet.
Bu şekilde hareket eder.
Hı hı.
Kuzey ay düğümü Rahu dediğimiz <laughs> bizim akademimizin adı.
Evet. Evet.
Buna Hint astrolojisinde ejderhanın başı denir.
Evet.
Bu Kuzey Kutbu'nun en yakın noktada olan kuzey düğümüdür. Güney ay düğümümüz vardır. Bir de bu da güneyde yer alan düğümdür. Bunlar her zaman karşılıklı dururlar. 180 derecelik bir açı noktasında bulunurlar. Ay düğümleri yaklaşık 1,5 yılda bir burç değiştirirler. Duyarız.
Evet.
Astrolojiyle ilgilenenler bilir.
Evet.
İşte güneş tutulması oldu, ay tutulması oldu. Bunun bir aksı vardır. İşte şu anda boğa ve akrep tutulmaları vardır. İşte ay düğümlerimiz de o yöndedir. Buradan izleyicilerimiz biraz bilgi sahibi olabilirler. Bunlar her burca 18 yılda bir gelirler. 18-19 yılda bir gelirler.
Evet.
Nedir bunlar? Kadersel yaşayacağımız olayları gösterir ve karmik astrolojisinin öngörümlerinde oldukça değerlidir ay düğümleri. Şimdi güney ay düğümüyle başlayayım. Nedir? Güney ay düğümü dediğimiz bizim doğduğumuz anda doğum haritamızda bulunan geçmişimiz, bilgi birikimimizdir aslında. Yani bildiğimiz, alıştığımız, doğum anında bizimle beraber gelen bilgilerimiz, yeteneklerimiz, geçmiş enkarnasyonlarından, soyumuzdan, işte atalarımızdan, genlerimizden bize aktarılan bildiğimiz bir konudur.
Genlerle aktarılan özellikler.
Yani biz bu şekilde gelmişiz.
Evet.
Bu nedir? Ama burası nedir? 33 yaşına kadar Güney Ay düğümü bizim hayatımıza fayda sağlar. Çünkü astrolojide 33 yaş döngüsü vardır. Bu da ne demektir? Şimdi ben doğdum. Tam 33 yıl sonra güneşim tam olarak aynı yerden doğar. O yüzden astrolojide 33 yaş çok önemlidir. Bu güney ay düğümü doğduğumuz andan itibaren haritamızda bulunan güney ay düğümü 33 yaşına kadar bizi mutlu eder. Çünkü bildiğimiz, güvendiğimiz sığınağımızdır. Yani bir nevi anne kucağımızdır. Her şeyi biliyoruz. Ama aslında bizim doğduğumuz andan itibaren herkesin gitmesi gereken bir yol vardır. Biz bu dünyaya niye geldik?
Evet. Bir amaç var.
Bir amacımız var. Gitmemiz gereken bir yol var. Yani sadece işte yemek, içmek, barınmak, beslenmek için gelmedik.
Tabii.
Bir amacımız var. Ve biz belli bir yaştan itibaren buraya, Kuzey Ay düğümümüze doğru gitmemiz gerekiyor.
Bunun için de bu ay düğümlerinin ve yıl içinde oluşan tutulmaların etkisiyle karmik ve kadersel olarak istesek de istemesek de yaşayacağımız bazı olay ve kavramlarla da gitmemiz gereken yoldur. Kuzey ay düğümümüz de bunu ifade eder.
Çok güzel. Peki bu yıl bizleri neler bekliyor? Genel teması nedir? Biraz anlatabilir misiniz acaba?
Tabii, <laughs> anlatalım. Çok sevimli bir yıl değil açıkçası, onu söyleyelim.
Maalesef. Pandemi.
Başından belli olmaya başladı.
Tabii.
Ocak ayı itibariyle zaten Venüs retrosuyla başladık. Yıl sonunda da Mars'ın İkizler Burcu retrosuyla yılı bitireceğiz. Yani retrolarla dolu, ağır gezegenlerin retrolarıyla dolu bir yıl. Şimdi Boğa Burcu dedik, ay düğümleri de Boğa ve Akrep aksına geçti zaten Ocak itibariyle. Boğa Burcu nedir? Bu bizim güvenli alanımızdır. Malımızdır, mülkümüzdür, işte dünyevi zevklerimizdir, topraktır, hasattır, güvenli oturduğumuz yerdir, güvenliğimizdir. Akrep Burcu zorunlu dönüşümlerdir, krizlerdir, krizlerle dönüşmektir. Şimdi <laughs> buna bakarsak bu kombinasyonlar yıl içerisinde olacak iki tane güneş, iki tane de ay tutulması sert etkili. Bunlara da hepsine bir kombinasyon halinde bakarsak bu yıl özellikle pandemi ve Covid'den ziyade ekonomi konuşacağız.
Evet.
Kıtlık, ürünlerde azalma, ağır vergiler, ağır zamlar, bunun haricinde ürünlere ulaşamama, işte alım gücündeki azalma gibi beslenme konularındaki zorluklar bizi çok yoracak gibi görünüyor bu yıl. Finansal konularda ve para piyasalarındaki yoğun dalgalanmalar. O yüzden bu yatırım tavsiyesi değildir kimse için ama çok fazla dalgalanma gözlemlenecektir para piyasalarında da.
Evet. Evet.
Bu yüzden de işte herkesin aslında cebindeki paraya birazcık daha dikkat etmesi gereken bir süreç.
Tabii. Yatırımlara dikkat edilecek. Çok riskler alınmayacak.
Yatırımlara dikkat, evet, hiç risk alınması gereken bir dönem değil.
Tabii. Çünkü kayıplar olabilir.
Kişisel haritalarında destekliyordur, desteklemiyordur. O kişiye özel bir şeydir ama genel anlamda çok riskli yatırımlardan uzak durmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Bunların haricinde depremsellik etkisi maalesef bu süreç içerisinde etkin. Yine doğal afetler, ani yağışlar ve hava olaylarının, iklimsel koşulların çok sık değişmesi sebebiyle oluşabilecek hava durumundaki değişmeler çokça konuşacağımız konular arasında olacak yine.
Evet. Peki son olarak iletmek istediğiniz birer cümleyle rica edebilir miyim?
Tabii ki bu yıl aslında hep herkesin öncelikle kendisine, eşine, dostuna, yakınlarına, çoluğuna, çocuğuna çok dikkat etmesi gereken bir dönem.
Mesajınız var mı? Tabii.
Birlik ve beraberlik içinde hareket etmemiz gerekiyor.
Birbirimizi koruyup kollamamız gerekiyor. Dediğimiz gibi çok gereksiz tüketim ve lüks harcamalara girmemek, maddi durumumuzu stabil tutacak, düzenli hareket etmekte, çok fazla aşırı derecede harcamada bulunmamakta fayda var. Herkes aslında ben diye düşünmeyip de birlik içinde hareket ederse hepimiz için daha faydalı bir yıl olacaktır.
Evet, aynı şekilde.
Ben de sizlerin nezdinde herkese öncelikle mutlu, sağlıklı, bol kazançlı bir yıl diliyorum.
İnşallah
İnşallah sağlık dolu
Evet.
herkes için
ve kazanç dolu. Evet, kötü zamanlardan geçiyoruz ama bu zamanı herkes üreterek, çalışarak, daha çok emek harcayarak, toprağa yatırım yaparak, toprakla ilgili bir şeyler yaparak geçirirse ilerleyen dönemlerde ve uzun vadede bakıldığında herkes için çok fayda sağlayacaktır bunlar.
Hepimize.
Maddi krizler olacak, evet, ama o maddi krizler birçok evde ailevi problemlere sebebiyet veren şeylerdir aslında.
Evet.
Bunlara dikkat etmek birazcık daha, ilişkilere, ikili ilişkilere özellikle dikkat.
İlişkilere, değil mi? Biraz orta yolda buluşmak.
Evet, maddi konularla birbirimizi kırmaya, üzmeye,
kesinlikle
Tabii.
incitmeye hiç gerek yok. Gelir geçer bir şekilde.
Muhakkak. Sağlık, huzur daha önemli.
Sağlık ve huzur, evet, ve
huzur oldukça
Çok önemli.
çalışarak üretmek, kendi
önemli.
Muhakkak. Tabii.
gelişimimize katkı sağlayacak şeyler yapmak uzun vadede bakıldığında gerçekten fayda sağlayacak şeyler.
Tabii. Çok önemli.
Bu arada bir ekleme daha yapayım.
Harika. Tabii.
Türkiye'cim, ülkemizin Kuzey Ay düğümü Başak Burcu'dur.
Evet.
Başak Burcu astrolojide çalışmak, hizmet etmek, üretmektir. Yani biz ülke olarak aslında kesinlikle üretim, kendi üretimimizi kendimiz sağlamamız ve çokça çalışmamız gereken bir ülkeyiz.
Evet. Çok önemli.
Yani biz yolumuzu bu şekilde
Çok önemli.
Tarıma yönlenmek çok önemli.
aydınlatabiliriz. Kesinlikle tarıma
Evet,
Tarım.
yönlendirmek. Başak Burcu çalışmak ve hizmet etmek demektir.
kesinlikle. Çok güzel. Sizlerle sohbet etmek çok keyifliydi.
Bizim için de çok teşekkür ederiz.
Ben de çok keyif aldık.
Fakat programımızın sonuna geldik.
Sağ olun.
Katılımınız ve bu güzel paylaşımlarınız için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.